Koş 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 koş.
I wonder if I could keep that aphid as a pet.
Hmm, I'd rather have a spider, personally.
Hepimiz aynı anda yorulduk.
After, you know, we're normal size again.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Aa şey.
Aa, Uğur böceği.
Kes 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 hemen kes hemen kes hemen.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Ne oluyor?
Ha şeyler ya.
Yani.
Küçükler ya boş saldır.
Minikler. Nice. Abi araba da
Aldım.
Ben aldım.
geldi.
Bana da geldi.
Larvaya larvaya vur.
Tamam.
Abi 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 hayır.
Hayır.
Lan niye fırlattın manyak?
Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla fırlattım.
Abi!
Nerede?
Semih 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 sak.
Oğlum!
Sakın.
Ödüm çıktı gene.
Normal örümcek mi o?
Hayır.
Hayır. Kurt örümceği. Değil mi?
En büyüğü oğlum.
Evet.
Evet evet kurt örümceği.
Ha boş verin.
Onu bir gün keseceğiz.
Normal örümcek olsa dalalım diyecektim de.
Ha bak oradalar bak. Geliyor. Biri geliyor. Bir onu çeksek üstümüze. Gel lan buraya.
Hı-hı. Dikkat et fırla şey yapmasın.
Hadi.
Okey. Dodge.
Watch the spray from that bombardier beetle.
Ben gidiyorum yanına.
Ben de gidiyorum.
Gel lan buraya.
Canı gitmiyor. Ha gidiyor tamam.
Olur.
Tamam.
Ha ne oldu, ne oldu ha? Artık eskisi kadar güçsüz değiliz oğlum biz.
Bu ne kardiyo düş.
Ha, bir tane arkadan vuruyor, arkadan vuruyor.
Oo.
Hadi. Öldü. Az kaldı.
Vur vur vur.
Of.
Hadi. Enerjimiz yok.
Vur vur.
Let me help, Willow.
Öldüm.
I need a hand!
Abi. Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
Bir tane daha geliyor. Kaçın.
I was sure that was the end.
Şunu lootladınız mı?
Canım yok, canım yok, canım yok.
Lootladınız mı onu?
Ee, galiba lootladık.
Bilmiyorum ben lootlayamadım.
Ya Bartın aldı herhalde.
Bende de bir şey gözükmüyor.
Nasıl ya?
Vallahi bir şey gözükmüyor.
O!
Hadi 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 hadi. Sersemledi sersemledi vur vur vur.
Vur vur vur. Hayır yine bana vuracak. Öleceğim, bir canım var.
Hayır, ölecek öldü öldü. Öldü.
Oh.
Tamam bunu ben aldım galiba.
Ben aldım ben, ben, ben aldım.
Kaynayan bez.
Oo.
Bende hiçbiri yok. Bende hiçbiri yok.
Bende var bende var.
Tamam ikisini de sen almışsın. Canım sıfır. Dokunsanız öleceğim.
Okey.
Ya akarlar bir gidin oğlum ya. Vallahi var ya.
<gasps> Yine zırh fırlattım.
Oğlum niye fırlatıyorsunuz siz bunu ya?
Yanlışlıkla fırlatıyorum ya.
<laughs> Yanlışlıkla.
Abi ne gördün? Ne gördü beni? <gasps> Bir tane daha bir tane daha bir tane daha bir tane daha bir tane.
Abi bir tane daha var evet. Allah!
Sea gel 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 gel. Hop. Dodge.
Gel lan buraya.
Doş.
Ha ne lan? Eşek eşek.
Kafası hassas noktası bu arada.
Oo!
Öldüm.
I, I need some assistance.
Ben de ölüyordum. Dur ben Ere Ere'yi kurtaracağım ben.
Tamam. Ben fight yapıyorum.
Let me help, Willow.
Abi! Akar vuruyor. Ya akar orospu.
Let me help, Willow.
Ha bu akarlar tam şerefsiz ya.
Evet.
For saving me.
Canım milim var ya.
Benim de benim.
Benim de öyleydi işte.
Watch the spray from that bombardier beetle.
Ben öldüm. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Kesin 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 kesin.
Vur vur, canı çok az. Bir tane daha.
Of.
Helal.
Öldü.
Tamam ben Bartın'ı kaldırıyorum.
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
Bombardıman böceği parçası üç tane çıktı.
Güzel.
Gayet iyi.
One tiny beat, back in the game.
Sende kaç tane var?
Ee, bende iki tane bombardıman böceği parçası var. Bir tane de kaynayan bezi var.
Hmm.
Kaynayan bez bende de aynı. Bir tane var. Ne yapalım?
I don't know. Her şey.
Aa Uğur böceği, Uğur böceği, Uğur böceği şurada. Gidiyor.
Aa otomatik yaptı. Güzel.
Şuna gel.
Canım yok Semih. Zırhlarım ölmüş bu arada. Benim zırhım yok.
Benim de yok da öldürelim ya.
Uğur böceği kolay ya. Keseriz.
Başla Semih.
Wipe yiyeceğiz şimdi.
Ben başlamayayım abi. <laughs> Neyse vurdum hadi.
Öldü ki zaten bitti.
Öldüm.
Bartın ben, bana saldırırken sen Semih'i kaldır.
Tamam tamam öldü öldü.
Tamam öldü.
You gotta get up, Max. I'm back in.
Thank you.
Bakalım. Tamam meyvelere gidelim şimdi.
Yemişlere mi?
Hı hı. Onları almamız lazım.
Şöyle işaretleyeyim oraya şu tarafta.
Ya bir şey deniyorum.
Zırhım hiç yok bu arada ya.
Senin denediğin şeye sokayım ya.
<laughs> Diyor.
Şu tepemizde bir sürü yemiş vardı abi. Onlara nasıl ulaşacağız biz ya?
Ben çıkayım mı bir dahakine bir bu sefer? Ha Semih.
İkimiz, ikimiz çıksın zaten.
Gel ben de geliyorum.
İyi hadi siz ikiniz çıkın o zaman. Ben sizi takip edeyim. Sonra örümcek götümü ısırsın yerde.
Hı.
Olur öyle anladık.
Buradan değil. Ben buradan gitmiyorum. Hı. Tamam buradan. Semih.
Hah.
Atıyorum.
At.
Bir tane attım ben aşağı.
Ah geldi dur. Attın da oğlum, atmadan önce söyle de altına geleyim.
Abi. Benim iki tanesi düştü bu arada Semih. Yani şeylerim. Silahlarım.
Vallahi ben göremiyorum kanka onu.
Bir tane daha attım. Atıyorum.
Eray. Heh, onu ben atacak. <gasps> Düştü.
Hayır.
Left left left. Kurtuldu.
Huhuhu, son saniyede bastım.
Ne, nerede düştü yemişler?
Bir tanesi şurada bir yerde, şuraya düşmüştü. Onu aldın mı?
Aa balta, balta buradaymış.
Şunu, şuraya düşeni aldın mı?
Baltamı aldın mı?
Aldım, aldım. Galip bir tane aldım da. O, o, o Bartı'nındı galiba.
Oo ben bir sürü buldum bu arada. Atacağım.
Yok yok, o benim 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 aldığım benimkiydi.
Öyle mi?
Aha.
Düşürdüm.
Aynen tamam. Tamam.
Beni görüyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Geri fırlatıyorsunuz mu baltayı? Ya yine düşüyordum.
<laughs>
Bir tane daha attım. İki tane attım.
Aynen.
Diğeri tekrar spamlandı. Onu da tekrar düşüreyim. Attım.
Lan ben alacaktım onları, neyse. Olur öyle.
Hmm.
Tamam.
Hmm.
on yedi tane oldu.
I have to try.
Semih beni görüyor musun?
Ee, evet. Oha.
He.
Yukarıda kaldı sanki o.
Evet. Neyse ben onu alırım. Ben onu alırım. Bir tane daha var. Bir tane daha atıyorum.
Düşürdüm. Ben de düşürdüm seni.
Aa, bunları fırlatmadan düşüremem.
Oldur ikinci şeyini.
Bunları sal.
Ya, tamam. Bartın iki geldi.
Şun, seni bunu da düşürdüm. Ee, küreğim de geliyor seninle. Tam evet küreği atmak zorunda kaldım.
Küreğini Bart.
Ben de aşağı geliyorum senin bak. Huu.
Tamam üç tane ben aldım.
Oh yes.
Küreğimi buldum. Balta.
Al şey baltanı al, al. Attım.
Nerede?
Bak.
Hı.
Bende altı tane var. Yok üç tane var, altı tane derim var.
Ben her şeyi aşağıya fırlattım bu arada.
Ben de yirmi dört tane var bende.
Kaç?
Al sana atayım. Sen de desteklensin.
At abi.
Daha var mı yukarıda?
İlerle, ilerleyen taraflara mı gitsek, ne yapsak?
Orada bir tane daha var. Bir tane daha
Ne ya?
Siz, siz parkura devam edin isterseniz o şeye doğru.
at.
Ben de alttan doğru geleyim.
Tamam okey. Ben tekrar çıkıyorum o zaman.
Tabii örümcek çıkmaz inşallah da.
Baltanı versene Semih. Baltalarını.
Baltayla kesiyorum ama ben.
Ha doğru. Mızrağın var mı?
Abi bir tane daha bir şey var lan burada. Ama birinin şeyi çekici burada.
Evet benim o benim. Al onu.
<laughs> Aldım. <laughs> Bir tane daha balta var, onu da aldım.
O benim al al. O da benim. O da benim. <laughs> İyi ya iyi lootladık bence. Hmm.
Şurada bir tane yemiş vardı, onu alabilir misiniz acaba?
Semih bir tane atıyorum. Benim altıma geliyor musun? Görebiliyor musun?
Sen neredesin ki?
Sen çok ileridesin.
Ben ilerlere gittim ya. Siz geliyorsunuz diye.
Şunu düşürmeye çalışacağım. Bilmem düşürebilir miyim?
Nerede? Oğlum onu düşüremezsin lan, imkansız o.
Oha.
Al. Götüne sok.
Helal lan.
<laughs>
Almıyorum lan. <laughs>
Hmm. Şuradan gideyim.
Küreğini aldım kardeşim.
Okey. Güle güle harca. Güle güle kullan.
Aa benim kara indiba bitecek.
Benimkini alabilirsin yerdeysen. Gel.
Dur. Heh, heh.
Lan yanlış şey attım.
Ne attın lan?
Semih.
Balta attım.
Semih neredesin? Semih.
Bunu nasıl fırlatacağım lan ben? Neyse dur şöyle.
Sağ tık drop.
Al.
Ne?
Semih. Yanımda mısın?
Heh. Neredesin? Evet. Adam artık master oldu be kardeşim ya.
Hı.
Of tam da şeyin içine düştü ha yaprağın.
Üf. İşte buyum ben ya.
Ne oluyor lan?
Buram.
otuz dört tane oldu.
Örümcek gelmiş buraya. Canım çok az.
<laughs>
Kaç tane lazım?
doksan dokuz.
Bir tane daha vuruyorum.
Ya
Semih, Semih gel.
He.
toplam doksan dokuz da kaç tane var şu an bizde bilmiyorum.
Vurdum. Attım aşağı. Örümcek sal.
Nerede lan ben? Ha evet gördüm.
Öldüm ki.
Abi.
Örümcekler saldır.
Dur dur geliyorum geliyorum.
Örümcekler var. Örümcekler öldür. Burada meyve suları var.
He, benim de canım bir bu arada ama.
Meyve su. Örümcekler saldırır burada.
İstersen şu hemen meyve suları iç. Meyve suları iç.
Nerede?
Aşağıda hemen aşağıda. Aşağıda. Benim hemen aşağımda. Ve üst üstten git. Hah, hah. Yaprağın üstünün ortasında olması lazım. İçtin mi?
Dur içemedim, bakıyorum hala görmeye çalışıyorum. Nerede lan?
Bak bak şu üst ala çık. Bak benim olduğum üst ala çık.
Çıktım.
Oğlum ben de mi geleyim, ne yapayım?
Bir yandaki sağdaki soldakine gitmen lazım.
Abi ben
Bak yaprak var. Yaprağın ortasında kocaman. Bak dön arkana arkana dön arkana dön arkana dön.
Bartın ölüyor, Bartın ölüyor.
Döndüm. Ah tamam.
Bartın ölüyor.
Çabuk çabuk. üç saniye.
Geliyorum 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 geliyorum.
üç, iki,
Ah!
Impossible, impossible.
bir. Ah canlandırdı.
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
Oo!
<laughs>
Helal.
Abi o sesler ne?
Oh eyvallah.
Clutch. Ah!
I need a hand.
Abi.
Abi örümcek sal beni sal.
Willow! Willow!
Öldür örümceği ya.
Nasıl?
Can't catch my breath.
Ee,
<laughs> Semih koşabilir misin? İmkanlı mı? Koşman lazım çünkü.
kanka imkanı yok. Dağa taşa gideceğim de çıkacağım da oraya.
I, I need some assistance.
Koşuyorum ama.
Bekliyoruz seni. İlk önce
Benim on saniyem var ya, beni yatırtamayacak.
on saniyeye imkanı yok, yetişemem mi?
benim oyun beş saniyem var. Abi haksızlık ama bu ya.
Abi çok zor beyler.
Sem Eray.
Koşuyorum.
I need some help.
Bye bye.
Koşuyorum.
Semih. sekiz
Yok oğlum, imkansız. Koşuyorum. Ölme.
Semih sat.
dört üç iki Semih.
Ölme. Aa!
Poor little spider.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır ya.
Allah'tan çantam aşağı düştü.
<laughs> Lan oğlum çok vuruyorsun ya.
<laughs> Yumruk attım lan, o kadar vuruyor mu?
Ulan çeyrek gitti resmen.
Hı, çeyrek.
Oha.
Sea. Şu özleri topla özleri.
Özünü.
Bir işe yarar Semih.
Ben çok öz topladım. Onların hepsini düzenleyeceğim. Bir gün evde kalıp.
The Kinder Science lab modules have not held up as well as anticipated.
Ne aldınız lan?
Bilmem, ben almadım.
Bir şey almadım. Ben aldım.
I thought hiding these lab units in the hedge would provide a bit of protection from my rampaging children, but it appears not even the sanctuary of these leaves can protect my work from an errant one-man disc.
Benim ikisi yukarıda kalmış ya. God damn.
The subsequent breaches in the lab structures have invited all
Seninkisi nasıl yukarıda kalmış ya?
Bilmiyorum, benimkisi parlıyor.
manner of arachnid invaders to wander in.
Ağlarım buradan.
Abi bu Eren olmasın.
My plan is to recalibrate the tasty
Gözükmüyor.
Aşağı bir şey düştüğünü görmüştüm ben çünkü.
for defensive action. A stopgap solution, sure, but I've no time for
Abi nereye düşmüş?
<laughs>
not when I'm so close to unlocking the mysteries of
Abi hayır.
Nereye düşmüş?
raw science.
Dur. Abi hayır düştüm. Lütfen şu. Abi şak. Abi.
<laughs> Hoş geldin.
Abi ya. Düştüğü yeri görsem var ya. Düşmüş diğer dala düşmüş.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok iyi.
Abi, abi çok iyi gerçekten ya.
Ben biraz aşağıdan devam ediyorum ya.
Ben biraz sana da <clears throat>
Ne?
Yok bir şey. Tamam çok karanlık oldu.
Bu saat ne ara on buçuk oldu ya.
Saat daha çok karanlık olacak. Ne oldu?
Ne oldu?
Kurt, örümcek var.
Ne örümceği?
Kurt değildi sanki ama.
Right where I you.
Bak şurada.
Taking a look around.
Bu kurt değil değil mi?
Abi yarı canım gitti ya.
Yok yok değil. Bertan gel.
Geliyorum.
Berten.
Benim
Benim silahım kırılacak neredeyse bu arada.
abi benim alt gövde kırılmış. Ha, komple kırılmış çıkmış. Benim hiçbir şeyim yok bu arada. Kurt örümcü oğlum o.
Nasıl kurt?
Karar değil.
Yok değil ya. Kurt örümceği öküz gibi bir şey oldu.
Oğlum şunu görmüyor musunuz?
Tamam işte.
Bunu saldırıyor muyuz şu an?
Evet.
Hı.
Okey.
Uyuyor şu an ama.
Artık uyumuyor.
Bak küre dokunmaç. Lan aşağı düştüm.
Aa vuruyor bana vur.
Oğlum aşağı düştüm.
Bayıldı. Vur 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 vur.
Ben nasıl geleceğim oraya?
Ya sen mi? Bana fokuslanıyor.
Düştüğüm yere bakar mısın ya? Tamam geldim.
Öleceğim.
Nefesleniyorum, nefesleniyorum, nefesleniyorum.
Tamam.
Oh.
Aa biri yine bana vurdu. Kim bu?
Ben vurdum.
Bartın.
Hı.
Ben değil abi.
Ay, ay, ay.
Beyler benim zırhım hiç yok. Bak bitti. İkisi kafada bitti.
Tamamen gidiyor mu yoksa tamir ede mi dönüyor?
Tamire, tamire gitti komple.
Ha, okey.
Semih nereden çıktın oraya?
Buradan zıpladım.
Okey.
Böyle zıt. Aa, ananı! Oğlum bir tane daha gelmiş.
Hmm.
Keseriz oğlum.
Benim, benim canım yok.
Benim var.
Base mi yapmamız? Artık base mi yapsak? Ha?
Bence de base.
Canlarınız hiç yok ya da.
Evet.
Aa burada da kuş diyor.
Şey yapalım bu arada. E, yara bandı yapalım sürekli. Ben hepinize basacağım şimdi. <laughs> Hepinize basacağım.
Ne diyor?
Basma ya, ne yapıyorsun?
Ben basacağım oğlum.
Evimiz işaretlesenize birinize.
Bari agalarla yap.
Benim harita bozuk bu arada.
Bahane üstüne bahane.
İşaretleyin.
Hadi lan.
İzliyorum seni.
Teşekkürler.
Hmm, rica ederim.
Sen ne rica ediyorsun lan? Eray yaptı.
Tamam mı? Eray yerine söylemek.
Çaktırma çaktırma.
Rica edemezsin kardeşim.
Shut the fuck up. Or...
Ne oluyor? Uçan bir şey var.
Ses ne?
Abi ay bana saldıracak.
Sivrisinek.
Someone help me!
Bartın görüşürüz.
Somebody help me. Somebody help me. Please.
<laughs>
Bartın bay bay.
Somebody help me.
Allah'a emanet ol.
Basıyorum E'ye o zaman.
Watch where you stick that nose.
Kardeşim Allah kurtarsın.
Neyi basıyorsun? Aa, sen öldün mü?
Bastım bile. Evet.
<laughs>
<laughs>
Adamın umurunda bile değiliz ya. Umurunda bile değiliz ya.
Bana vurma orospu akar.
My things are still here.
Ne oldu lan?
Akar ananı.
Hı.
Bak.
Bak şimdi akarcım.
Vallahi çok sinir etti ya. Bartın.
Ne?
Ağzını burnunu şimdi var ya.
Ne?
Hiç.
Bence de.
Ay ağırdı.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Ha? Sen bana kötü laf edemezsin mi falan mı diyorsun yani?
Evet.
Sen ağzını burnunu s-
Oh.
<laughs>
Ve
Zamanında attığım mızrağı geri buldum.
<laughs> zamanında attığımız. Gün gelir devran döner. Tavuk da olur, horoz gelir.
doksanlarda attığım mızrağı geri buldum.
Ne o? Evin ortasında filiz çıkmış. Filiz. Hasarlı diyor benim alete ya.
Ama evet bana da hasar alıyor. Hem de kritik seviyede.
Tamir ettim.
Okey.
Ama benim canım sıkıldı.
Abi çabuk çabuk canın sıkılıyor senin ya.
Ya sen de harbiden dört beş saat LoL oynuyorsun sıkılmıyorsun. Bunu da bir saat oynuyorsun sıkılıyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Hadi lan geçen gün kaç saat oynadık bunu?
Örümcek arkamda.
Kaç?
Koşuyorum.
Yeterli bir seri bu.
No water filtration tablets needed.
Kapıdan girebilir miyim? Teşekkür. Kapıdan niye giremiyorum?
Nasıl gir? Abi bu ev benim evim, giremezsin.
Abi giremiyorum.
Açamıyor musun? <laughs> Şöyle.
Heh. Heh.
E'ye basmadın değil mi?
Hayır, kapı açıktı oğlum bende.
Nasıl çıktı?
Baya.
One hour later.
Ya.
I can't catch my breath.
<laughs>
That's the end of that.
Çok güzel öldün lan.
Damn.
Dur vurma vurma.
Vay, evet.
Vurma dur dur.
Approximately ten hours later.
Ay ay. Sepetler de hemen doluyor ya. Bartın bu küreklerini falan al abi.
Hı.
Al. Bak.
Ya vurma vurma vurma.
<laughs> Bilerek
Ha, adam, adam tık diye vurdu ya.
eşyanı yere bırakacaktım. Al bak, eşyalarını yere bırakıyorum.
Two thousand years later. One eternity later. Eventually.
Dümdüz yaptım Semih. Bakabilirsin.
Vallahi helal olsun.
Her şeyi görebiliyorsun.
Baktım zaten ya. Bana bak. Krallığın son seviyesi.
Ya dümdüz. Şu mantarların hepsi yeniliyor. Tamam, ben de alt F dört çekiyorum. Burada bugünlük yeter. Ama benim hiç şeyim kalmadı ya. Fuck.
Ne?
Meşe ağacı zırhım yok benim. Sizin üstünüzdeki zırhlar nasıl? Kırık mıydı?
Çok az şey kaldı benim.